Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle beraber internetten nasıl para kazanılır, internetten güzel ve bütçeli İninal, Papara, IBAN, Enpara bir sürü ödeme yöntemi olan çok güzel bir site tanıtacağım. Umarım videom hoşunuza gider arkadaşlar. Öncelikle bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelirseniz videolarımdan ve yeni para kazandıran sitelerden, bedava internet sitelerinden haberdar olabilirsiniz. Ve sızdırılmam.blogspot.com adresinden de buradan sizlere yazmış olduğum blogları görebilirsiniz. Bu sayfaları kapattıktan sonra açıklama kısmından eğer buraya kayıt olursanız daha iyi olur arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Geldikten sonra hemen kayıt ol bölümü var. Buradan bir kullanıcı adı, e-posta adresi, şifre, cinsiyet, telefon numarası ve referans kodu diye bir yer var. Eğer açıklama kısmındaki linke tıklarsanız burada referans kodu otomatik olarak yazar. Eğer açıklama kısmındaki linkten gelirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. O zaman biz sitemize geçelim. Geldim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sitemizin ana sayfası böyle. Sitede bir sürü görev var. Görevler her zaman da ekleniyor. Yepyeni görevler ekleniyor arkadaşlar. Siz de buraya gelip görevlerinizi yapabilirsiniz. Biliyorum 15 kuruş 25 kuruşluk görevler var ama sitenin de kazancı fazla olmadığı için ve site yeni açıldığı için arkadaşlar maalesef ki şu anlık bu kadar kazandırıyor. Ödeme talebi bölümüne geldiğimiz zaman Papara, IBAN ve İninal üzerinden paranızı çekebiliyorsunuz. Buradan mesela bir görev yapmak istedik. Şuraya, şu göreve dedik. Şuraya, şu göreve tıkladık. Buradan abone olmak için tıkla diyor ama ilk buna bakmayacağız. Çünkü görev yönergelerini okumamız gerekmekte. Abone olmak için tıkla diyor. Mesela ben buraya kısmına yazın diyor. Ben kısaca okudum. Görev yönergelerinin hepsini teker teker okuyorsunuz. Sonra uyguluyorsunuz. Uyguladığınızda ekran görüntüsü olarak ekran görüntüsü aldıktan sonra arkadaşlar dosya seç butonundan çektiğiniz fotoğrafı buraya yükleyip kanıt gönder butonuna basıyorsunuz. Bu kadar kolay görevler yapılıyor. Diyelim ki görevleriniz yapıldı. Görevlerin butonuna girip buradan görevleriniz gözükür. Eğer daha yeni yapmışsanız onay bekler. Eğer onaylanmışsa onaylandı, reddedilmişse de reddedildi yazar arkadaşlar. Burada hepsinin kayıt tarihi, her şey gözükür. Destek bölümünden sorularla ilgili, uygulamayla ilgili, sitelerle ilgili istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Destek taleplerine hızlı bir şekilde cevap veriliyor. Referans sistemi burada da size söyleyeyim. Açıklama kısmındaki referans koduma eğer gelirseniz arkadaşlar daha iyi olur. Duyurular kısmı var arkadaşlar. Duyurular kısmını gördüğünüz gibi görevi yapıp ardından görevi silen üyelerin üyelikleri kazandıkları tutar ile beraber silinecektir. Yani bu duyuruyu okumasaydınız yanlış bir şey yapabilirdiniz ve tüm paranız gidebilirdi arkadaşlar. Sizlere böyle siteler bulmaya çalışıyorum. Çünkü fazla kazançlı siteler sizi bazen dolandırabiliyor. Ben sizi dolandırmayacak gerçek, yani ödemesini yapan siteleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Onun için böyle düşük olabiliyor ama yüksek olan siteler de var. Eğer bu videoya 25 like gelirse arkadaşlar, 25-50 like arası gelirse arkadaşlar sizlere çok iyi bir kazançlı site göstereceğim.
Sitemiz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bu videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.